altı Ağustos iki bin on üç tarihinde ki temel atma merasimimizden sonra yaklaşık beş yüz kişilik, ortalama beş yüz kişilik bir insan gücüyle bu projeyi hayata geçirmeye başladık. Tabii e, harfiyat çalışmalarımız, kaba inşaatımız, betonarme yapımızı tamamladık. Ve şu anda içinde bulunduğumuz avlumuzu her şeyiyle hemen hemen tamamladık. Yani kubbeleri bitti, mukarnasları, e, mukarnasları bitti, pencereleri bitti. Kubbe içi desen çalışmalarımız tamamlandı. Projesine uygun olarak yerlerine e, yapıldılar. Dış avlumuzla ilgili şu anda granit kaplama çalışmalarımız devam etmekte. E, Camimizin ana gövdesinde, ana gövdesinde ise şu anda üç yüz elli bin metreküplük bir iskele içeride kurulu vaziyette. Ne yapıyoruz? Ee, ana kubbemizin sıvasını bitirdik. Ee, ana kubbemizi taşıyan kemerlerle ilgili çalışmalarımız, mahfil katlarımızla ilgili çalışmalarımız, e, her türlü inşaat, inşaat çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bunun yanında da İstanbul içinde ve İstanbul dışında on beşe yakın atölyede, atölyede bizim için imalatlar yapılmakta.
Gitsin dine. Buradaki malzeme seçimini vesaire.
Şimdi tabii e, camimiz klasik mimari tarzda Selçuklu Osmanlı çizgilerini taşıyan bir cami. Büyük bir cami, evet. Bu e, Cumhuriyet Türkiye'sinin tarihe bir hediyesidir bu anlamda. Altı minareli, dört minaresi yüz yedi nokta bir metre yüksekliğinde, iki minaresi doksan metre yüksekliğinde, iki şerefeli, dört büyük minare, uzun minare üçer şerefeli. Ana kubbemiz yetmiş iki metre yüksekliğinde, otuz dört metre çapında. Ana kubbemizin üzerine e, canlı yayında koyduğumuz alemimiz üç on iki metre genişliğinde, yedi yetmiş iki metre yüksekliğinde, dört buçuk ton ağırlığında, nanoteknoloji ile renklendirilmiş dünyanın en büyük alemini yaptık, yerine yerleştirdik, Rabbimiz lütfetti. Camimizin halı serili alanında yirmi beş bin kişi, içinde bulunduğumuz avluda on iki bin beş yüz kişi ve dış avlumuzda yirmi iki bin beş yüz kişi olmak üzere toplam altmış bin kişinin aynı anda ibadet edebileceği bir cami kompleksi olarak tasarlandık. Tabii bu proje salt bir cami projesi değil. Cami burada yapmış olduğumuz işlerin bir bölümü. Bizim on bir bin metrekare büyüklüğünde müzemiz, üç bin beş yüz metrekare büyüklüğünde sanat galerimiz, üç bin metrekare büyüklüğünde kütüphanemiz, yaklaşık bin kişilik bir konferans salonumuz, sekiz tane sanat atölyemiz ve bütün bunların yanında hizmet verecek olan üç bin beş yüz araçlık bir kapalı otoparkımız mevcut.
Ama hasta olmayın ha. Tam, tam korozyonun olduğu yer. Öncelik bizim sağlığımız, bizim güvenliğimiz. Ondan sonra da iş yerimiz. Yani lazım olduğu zaman kullanılmak üzere ki bunun adı İstanbul için depremdir. İstanbul için biz bu projeyi İstanbul için düşünülen deprem katsayısının üzerinde bir katsayıyı dikkate alarak güvenlik katsayısı oluşturduk ve ona göre projelerimizi yaptık. Bu da bize şunu kazandırdı. Bizim kapalı alanlarımızda yüz bin insanı barındırabileceğiz.
De sonra tabii bu, bu bir milletin adı sizin.
Projenin tamamını dikkate aldığımız zaman yüzde seksenini tamamlamış diyebiliyoruz.
C elli Durabet dediğimiz çok güzel bir beton. Ee, yirmi sekiz günlük tencere yapıyor, tencere, kaşık. Bana dedi ki, ben dedim şimdi tabii bu